Geldiniz. Memleketimiz Manisa'ya hoş geldiniz. Hem dışarıdan gelen basın mensuplarının hem Manisa'da ulusal basının, yerel basının değerli temsilcilerinin hepinizin bayramınızı kutluyorum. Bu bayram gününde sizler vatandaşlarımız haber alabilsin diye çalışıyorsunuz. Bugün memleketimizdeyiz. Çok uzun süre sonra bir gün memleketimizde geçirecek olmanın mutluluğu içindeyim. Büyükşehir Belediye Başkanımızla ve partimizin kıymetli yöneticileriyle birlikte bayram namazımızı kıldık. Bugün üzerimize düşen görevleri, ziyaretleri yerine getireceğiz. Tabii daha önce de defalarca söylediğimiz gibi bu bayram dini bir bayram olması sebebiyle bununla ilgili tüm görevler yerine getirilecek ve tüm vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı kutluyoruz. Ancak bu bayram bize bayram gibi gelmedi. Bunu da bir kez daha ifade etmek lazım. Çok sayıda arkadaşımız haksız yere, hukuksuz yere, iftiralarla tutuklandı ve büyük bir algı yönetimi için Cumhuriyet Halk Partisi'nin pırıl pırıl belediye başkanları, başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bir iftira fırtınası içinde sürekli bir takım suçlar ve suçlularla ilişkilendirilmek suretiyle itibarsızlaştırmaya çalışılıyor. Hakem her zaman millettir. Milletin gözünün önünde oluyor. Arkadaşlarımız daha bundan bir yıl önce rekor oylarla seçildiler. Biz kaybettiğimiz seçimin sonucunu hazmeden 47 yıl ikinci parti çıkmış ama millete gık dememiş, öf dememiş, bütün sorumluluğu kendinde görmüş ve çalışarak başarmış bir partiyiz. Biz bu yanımda, arkamda, etrafımızda gördüğünüz arkadaşlarla ve daha nicesiyle bu Manisa'da %6 oy da aldık. Son seçimde %60 oy da aldık. %6 olunca ne darbeye kalkıştık ne iftiraya kalkıştık. Kusuru kendimizde aradık, daha çok çalıştık. 47 yıl boyunca ikinci parti olmuş, buna sabretmiş bizlerin yanında. Adalet ve Kalkınma Partisi maalesef iki seçim arası 47 ay vardı. Kaybettiği yerel seçimle Cumhurbaşkanlığı adaylığı başlayana kadar bizim 47 yıllık sabrımızı 47 ay değil 47 gün gösteremediler. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne Ve başarılı belediye başkanlarına, ki bu belediye başkanlarından bir tanesi Cumhurbaşkanlığına yürüyordu ve yürümeye devam edecek, bir itibarsızlaştırma kampanyasına giriştiler ve büyük haksızlık yapıyorlar, kul hakkı yiyorlar. Bu bayram gününde kendi memleketimde, doğduğum eve 200 metre, okuduğum okula 500 metre kala, kendi memleketimde Hatuniye Camisi'nin önünden söylüyorum ki kul hakkı yiyorlar. Yanlış yapıyorlar, ayıp ediyorlar. Bundan sonraki süreçte tabii biz mücadelemize devam edeceğiz. Elbette yargının ne halde olduğu ortada ama eninde sonunda doğrular ortaya çıkacak. Buradan bir kez daha söylüyorum ki bütün yargılamaların televizyonlardan yapılması, suçlamaların da bunlara karşı verilen cevapların da, iddianın, iftiranın da karşısındaki kanıtın ve masumiyetin de televizyonlardan yayınlanmasını bir kez daha bütün arkadaşlarıma büyük bir güvenle buradan ifade ediyorum. Hepimizin bayram gibi bayramlara kavuşacağı yarınları diliyorum. Türkiye'nin yaşadığı büyük bir ekonomik kriz, emekliler başta olmak üzere. Bugün Türkiye'de açlık sınırı 24 bin liraya ulaşmışken 14 bin lirayla geçin deniyor emeklilere. 22 bin lira asgari ücret veriliyor. Çiftçi yaşadığı, başta don faciası olmak üzere yaşadığı büyük sıkıntılar karşısında yalnız bırakılmış, çaresiz bırakılmış durumda. Esnafın hali içler acısı ve 3 kişiden birisi işsiz, 10 kadından 4'ü işsiz, 10 kadından 10 gençten 4'ü işsiz, 10 kadından 4'ü işsiz. Bu şartlar altında en kısa sürede milletimizin önüne sandığı getirmeyi, bir erken seçim sandığına kavuşmayı, bu çileleri bitirmeyi, nasıl Manisa'da bütün yüzleri güldürdüysek, Türkiye'de de bütün yüzleri güldürmeyi ümit ediyoruz. Bir kez daha hepinizin bayramı kutlu olsun. Daha güzel bayramlarda bir arada olmayı ümit ediyoruz.
Sayın Başkanım, bir sorum olacak. Gazi Osman Paşa mitinginde tutuklanan belediye başkanlarınıza dair bir açıklama yaptınız. Konuşmalarınız yargıyı tehdit olarak lanse edildi. Amacınız neydi oradaki konuşmada, biraz detay bilgi alabilir miyiz? Ve soruşturmadaki son gelişmeler nelerdir?
Herhangi bir soruşturma varsa bir kere tutuksuz yargılama esastır. Bunlar tutukluluk hali istisnadır. Hatta şöyle öğretilir. Bir masum içeride boşu boşuna tutulacağına 99 suçlu aramızda geçsin diye öğretiliyor. Bu suçlular arada geçsin diye değil. Meseleye ne kadar titizlenilmesi gerektiğini gösterdiği için. Maalesef bir istisnayı kaide yaptılar. Kaideyi istisna yaptılar. Önüne geleni tutukluyorlar.
Sabahın altısında gelip arkadaşlarımızı, 6 aylık evli arkadaşımızı daha yeni yanına taşınmış komşuyu şahit yapıp evini didik didik arıyorlar. 6 aylık evli gencecik belediye başkanımızı. Hepsinin koluna iki polis sokup sanki büyük bir terör örgütü, büyük bir suç örgütü varmış gibi 50 yıl 60 yıl önce de bıraktığımız görüntüleri Türkiye'ye yaşatıyorlar. Kanıma dokundu, canım acıdı, acımaya da devam ediyor. Buradan da ifade ettim. O görüntüleri, o yani darbe dönemlerinde siyasetçilere yapılan o muameleyi benim arkadaşıma, benim belediye başkanlarıma, benim bürokratlarıma kimse yapamaz. O görüntüleri yaşatanlara şunu söylüyorum. Herkes ayağını denk alacak, bir daha o görüntüleri görmeyeceğim dedim. Aynı cümlenin altına imza atıyorum. Sen anayasanın verdiği yetkiyi, kanunun verdiği yetkiyi aşarsan, sana öğretilenin aksine 100 kişiden bir kişi tutuklu olacak, gerisi tutuksuz yargılanacak, aksi takdirde büyük haksızlık yaparsın diye öğretilmiş bir durum varken önüne gelen Cumhuriyet Halk Partili'yi tutuklarsan, bugün eşlerinden, çocuklarından, annelerinden 600 kilometre ötede cezaevlerine onları sevk edip onlara böyle muameleler yaparsan burada haksızlık ve hukuksuzluk var. Bunun karşısında bu partinin hakkını korumak, hakkını aramak, hukuksuzluğa direnmek benim görevim. O gün ne dediysem altına imza atıyorum. Bundan sonra hiç kimse hak etmediğimiz o görüntüleri bize yaşatmayacak. Yaşatanı bin pişman ederim.
Manisa içinde bir iftira operasyonu bekliyor musunuz?
İftira dediğiniz şey hedef gözetmez. Her türlü rezilliği göze almış bir iktidar var karşımızda ama Manisa'ya özel bir şey değil. Türkiye'nin hiçbir yerinde hiçbir belediyeye böyle bir şey yapılmaması gerekiyor. Hatırlayın, Recep Tayyip Erdoğan rüşvetle suçlandı, irtikapla suçlandı, terör örgütüne yardımla suçlandı, görevi kötüye kullanmakla suçlandı, kamuyu zarara uğratmakla suçlandı. Bir gün sabahleyin 6'da kapısına dayanıp da Emine Hanım'ın yanında eve girip de evi aranıp da evlatlarının yanından tutulup da götürülmedi. Bir gün tutuklanmadı. Bütün yargılamaları tutuksuz yapıldı. Suçlu bulundu, cezaevine girecek. Çağrıyla oldu. Yine polis gelip koluna girmedi. Davulla zurnayla cezaevine gitti yattı. Davulla zurnayla cezaevinden çıktı. Cezaevinde şiir kitapları yazdı. Ziyaretçi rekorları kırdım diye övündü. Cezaevinde onu ziyarete gelenleri sayısıyla yıllarca övündü. Ziyarete gelenleri de unutmadığını söyledi. Bugün Ekrem İmamoğlu sabah bir İftar vakti diploması iptal edilerek, sahurda evi basılarak, eşinin yanından alınıp götürülerek, kendisi gibi birçok arkadaşımıza aynı muamele yapılarak tutuklu yargılanıyor. Dünün mağduru Recep Tayyip Erdoğan bugünün zalimi olmuş. Böyle bir günde Recep Tayyip Erdoğan'a bu memleketteki insanların, masumların sesini birileri duyursun. Kendine yapılmayanı bugün yapıyor. Dün bana kötü muamele yapıldı, mağdur oldum dediği ne varsa bin fazlasını yapıyor. Zulm ile abad olunmaz. Bunu unutmasın. Kul hakkına giriyor. Bir kez daha mübarek bayram gününde doğduğum, büyüdüğüm topraklardan sesleniyorum. Bu kul hakkıyla, bu kul hakkı ne bir dünyada taşınır ne öbür dünyaya taşınır. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.